Bordo maviler yakışmış.
E, merhabalar başkanım. E, Trabzon Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Metin Genç bizimle birlikte.
Merhabalar.
Başkanım, e, maç hakkında kısa bir yorumunuzu alabilir miyiz sizden?
Ya çok çekişmeli bir maçtı. Esasında yani kitabın ortasından konuşmak gerekirse golü atan kazanacağı bir maçtı. Ve biz penaltılara gidecek diye de düşünüyorduk. Ama e, yeni giren on dokuz numaralı soyadı Terzi olan değil mi? Ekrem. Ekrem. Ekrem gitti, golü attı, fişi çekti. Inter'i biz orada da yenmiştik, abileri. E, bin dokuz yüz kaç yılında burada da elemiştik, yenmiştik. Çocuklar tarihi unutmayın. <laughs> Burada da yenmiştik. Yine Inter karşımıza çıktı. Yine yendik. Şu anda Avrupa'daki tek Türk takımı Trabzonspor. İşte Trabzonspor böyle bir büyük bir takımdır. Ulusal basın burayı göremiyor. Başka diğer takımların takımı şu anda Avrupa'da dörtlüye çıksa herhalde bambaşka verirler. Onlar da bir çağrıda bulunuyoruz. İşte Anadolu'da futbol böyle, Trabzon'da futbol böyle görsünler. Bunun yanı sıra, bunun yanı sıra e, şehrimiz adına da üzüntülüyüz. Şehrimizin çok sevilen bir sanatçısını Volkan Konak'ı kaybetmenin de üzüntüsünü yaşıyoruz. Trabzonspor'umuza teşekkür ediyorum. Bu galibiyeti onun anısına, e, onu yansıtarak e, oluşturdular. Trabzonspor'umuza teşekkür ediyorum. Volkan Konak'a da Allah'tan rahmet diliyorum. Başımız sağ olsun.
Peki, çok teşekkür ederiz başkanım, sağ olun.
Tebrik ediyoruz. Hayırlı akşamlar.
E, Belediye Başkanımız Ahmet Metin Genç bizimle birlikte.
Oo Eren.